Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Hoş geldiniz kanalıma. Ee, köyde de ben kabak tatlısı yapmıştım biliyorsunuz. Bu büyük kabağı da çocuklara götüreceğim dediydim İstanbul'a. Ve kabak geldi İstanbul'a. <laughs> Şimdi bu büyük kabağı da çocuklara yapacağım. Kabak tatlısı yapacağım. Bakalım bu nasıl çıkacak. Bir keselim bakalım. İnşallah iyi çıkar. Bayağıdır duruyor çünkü bu. İçi geçmemiştir inşallah. Çok kabağım vardı ama en iyisi bu oldu. Gerisi hep çürüdü. Dalındayken çürüdü. Küçük küçük oldular. En iyi bir tek bu oldu. Başka da olmadı. Bunu da buraya çocuklara getirdim İstanbul'a. Evet, kabağımız böyle arkadaşlar. Şöyle bir yarısını yapacağım şimdi. Yarısını da sonra yaparım. Da dur.
Sıra sıra olsa.
Bunun da durası yok. Şöyle içi görünsün dedim de. Heh. Bir tarafını yapalım, bir tarafını da sonra yaparız artık. Siz neler yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Nerelerden izliyorsunuz beni? İyi misiniz? Bayağı geçmeye mi başlamış ne?
O küçük kabaklar daha sarı.
He. O senin verdiğin köyde okudum ben.
Hmm.
Onu getirmedim. Zar.
İki de, iki de benim var.
O zar yürünmez.
Üç.
Hı.
Birini şeyden geldi. Ucaktan geldi.
Hı.
Kurabiye yolun içine olmuş. Küfra şoba aman dursun şimdi bir Ermenek'ten geldi. Bir yıkma oldu. Küfra buradım sonra otur dedik.
Hı.
Oturur getirdim.
Yirmiden fazla dedik başı yener kabak mıydı?
He.
Ona ek. Bunlar
Nereden aldın?
Ülkeye vermedi.
He.
Birini şey ettik. Baktı o da sonra baktım kalan birini alıp geleceğim. Halil hep kesmiş kesmiş. Geliyorunu aldık.
Hı.
Babanın kızı vardı. Bir baktık o yeni kabakta.
Hı.
O da aldı, ben de aldım. İşte yirmi kadar var. Daha fazla.
Hı.
Motor bitti arası.
Sağırmış da oğlum, şey etmeye kalkla bir de iş vermedim.
Hı.
Gayrı dedi, kabak bitti dedi. Pişirirsin dedi.
Hı. Durduralım.
Böyle de. Rahmetli. Şu havuzunu bilmiyorum.
Kavuz.
Bunu da verin.
Alıver.
Yok mu?
Ne oldu? Bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, kabaklarımı soydum. Annem de tohumunu alıyor içinden.
Kız benden var orada.
Sen de varsın.
Ama şimdi benim çekim bile ilerledim.
Bir şey olmaz. Artık seneye bir daha ekeceğiz. Bakalım yeni sene nasıl olacak. Bunun gibi olursa iyi olur. Olmazsa bakacağız artık. Kısmet.
Ayşe bak.
Hı.
Oy.
Hı. <laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar.
Bitti.
Bitti mi şey çekirdeği?
Var.
He.
Var da nasıl gösterin. <laughs>
<laughs>
Baba kucağıma canım poz vereceğim.
Evet, şöyle bir poz verelim bakalım. <laughs>
He.
Şöyle iri iri doğruyorum arkadaşlar.
Çok küçük doğramaya gerek yok. İyiden küçük doğrarsak erir. Elimi de kestim.
Başka diyeyim ne oluyor?
Konuşacağım ama. Bana gel. Konuşayım mı? Şu yeşil yerlerini iyice alıyoruz arkadaşlar. Bunu güzelce yıkayacağım şimdi. Şekere yatıracağım. Şöyle bir, bir iki saat duracak. Sulanacak. Kendi suyuyla pişireceğiz. Su dökmeyeceğiz arkadaşlar buna. Yani ilk önce tencerede haşlayacağım arkadaşlar. Ondan sonra kabaklar yumuşayınca tepsiye çıkarıp fırına atacağım ben. Fırında da şöyle dışı bir çıtırlaşacak. Ondan sonra üstüne ceviz, tahin, pekmez ne bulursanız artık ne canınız isterse döküp yiyebilirsiniz. İsterseniz sade yiyebilirsiniz hiçbir şey dökmeden. Artık canınız nasıl isterse. Şimdi ben bunları bir yıkayıp şekere yatıracağım tencereye. Kabağımı şekere yatırmıştım. Kabaklarım sulandı. Ocağa koydum, pişiyorlar. Mis gibi kokular geliyor.
Evet arkadaşlar, kabak tatlımız da pişti. Böyle çok güzel tabağımıza çıkardım. Çok güzel oldu. Hepinize afiyet olsun. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.